iki bin yirmi bir yılında dönemin AK Parti ilçe başkanı tarafından Efes Selçuk'un çeşitli noktalarına yerleştirilen Love Erdoğan yazılı reklam görsellerini kanun gereği kaldırdığımız için İçişleri Bakanı Süleyman Soylu imzasıyla hakkımda verilen soruşturma izni Danıştay tarafından uygun görüldü. Konu kanunlarla yönetilen bir kentte gerçekleştirilen kanunsuz bir fiilin yasalara uygun şekilde ortadan kaldırılmasından ibaret aslında. Efes Selçuk Belediyesi'nin ve kentimizin gündeminde kanunlar gereği gerçekleştirdiğimiz işlemlere yönelik siyasi saikler ve hevesler değil, kentimiz ve halkımızın ihtiyaçları ve beklentileri var. Gıda krizi ve yoksulluk sebebiyle beslenme güçlüğü çeken çocuklarımıza yönelik Efes Selçuk Çocuklar için Gıda Dayanışması ve kentimizin geçmiş dönemlerde ihmal edilen ihtiyaçlarına yönelik yeni projeler olmak üzere Efes Selçuk için çalışmaya devam ediyoruz. Gündemimizde insana ve kente dokunan sosyal belediyecilik var. Başka da hiçbir şey yok.